Bugün sizlerle birlikte Undertale'in 3. bölümüyle karşınızdayım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Undyne'i yenip sıcak diyar diye bir yere geldim. Burada laboratuvar falan varmış. Şurada iki tane kraliyet muhafızı var. Buraya gelemeyeceğini söylüyor insanın falan filan demiş Undyne bunlara. Neyse ben de alt tarafları falan gideyim. Şurada bir yer var. Ne vat vat. Ne ne. Ne ne. Ne ne. Ne. Oğlum ne o? Bir şey demiyor ya. Bırakayım mı? Sen ne diyorsun? Neyse şuraya laboratuvar varmış. Burada buraya girelim. Ama önce alttaki yere gideyim. Ha, altta bir şey yok. Şöyle adam var burada. Ne lan, kendim varım. Ne işim var benim burada? Aha, bu kim lan? Aman Allah'ım. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Doktor Alphys. Ha, Doktor Alphys buymuş, tamam. Ha, kötü bir adam değilmiş. Anladım. Beni kralın kalesine götürebilirmiş. Asgore'un kalesine. Mettaton isimli uzun zaman önce bir robot yapmış. Ha, TV starı tarzı bir şeymiş.
Anti-hum. Ha, tamam. İnsan bize karşı şey diyor, sıkıntılıymış. Ha. Neyse. Ee, e, bir şeyler duydum mu? Şu an duyuyorum sanırım. Yer titriyor gibi. Oh, hayır. Ne oldu lan? Oo, evet. Selam izleyiciler. Aa, Mettaton bu mu? Bu tip ne lan? Ha, robot demişti zaten, aslında mantıklı bir robot. Tamam, ben insan diye hatırladım. Robot dediğini unuttum. Bu ne biçim ama bu robottan çok hesap makinesinin ayaklanmış haline benziyor. Neyse. Game Show. Şey, Mettaton sana saldırıyor. Ne yapacağım Mettaton'a? Mettaton'a vurulmuyor ki. Price for action record. Anlamadım ki ne yapmaya çalıştığımı. Yemeğim de yok ki ya. Escort Dreamer. C şıkkı. Robotlar neyden yapıldı? Aha, şey bize zaten söylüyormuş oğlum. Fark etmedim. Alphys bize cevabı söylüyormuş yandan. O ne lan? Alphys bunun cevabını biliyorsun değil mi? D'miş. D D D. A dedi. Alphys. Alphys ne derse o. Ne ya? Froggit değil mi bu? Froggit. Kendisi oğlum seni orus neyse. Şerefsizin evladı. Neyse, Ghost. Hepsi hack. Bir hayalet öper misin mi? Ne? Ne diyorsun oğlum sen ya? Allah Allah. Kaç tane Alphys C dedi, C'dir.
<laughs> Ediyor aslında ama neyse. Doktor Arif kime aşık? Sakın bana aşık olduğunu söyleme. Alfis. Gözlerini kıstı, tipe bak. Aşık mısın işte? O anda aynı aşık değil miydi ya? O bir de uçarak kaçıyor ya. Sen nasıl bir robot? Gerçekten bayağı garip bir robot. Neyse, şimdi ne yapsam? Bekle bekle. Sana telefon numaramı vereyim. Ah, tamam. Where you get? Bu antika. Bekle lütfen. Aa, telefon yapıyor bana. Tı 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 diye. Here, I upgraded for you. Oğlum 2 saniye 2 saniyede yenilemiş şey ya. Ölmek üzereyim, öyle bir sıkıntı var. Ama Alfis ne yapıyor orada ya, anlamadım ki. Neyse, ben buraya gidiyorum. Çıktım laboratuvardan. Alfis durum güncelledi. Alfis yine... Abi bu da şeydeki gibi. Meta hangisiydi o? Bir tanesi de hani hiç yürütmüyordu ya. Ha, Soğan Sam mıydı? Yarı şeyde görmüştük. Nehir'de. O da hiç konuşturmuyordu.
Sen kimsin ya? Volkan. He, Volkin. Tek attım ama sana, neyse. Ha, buradan gidelim. Alphys yine durum güncelledi. Come on Alphys, come on. Buradan gidiyorum. Lavların ve şeylerin sesi içini azimle dolduruyor. Magma şeyine gelmişiz. Alphys durum güncelledi. Fu Lma falan yazıyor ya. Delireceğim. Oğlum arayacaksan ara, aramayacaksan mesaj atma ya. Allah. Sinirim bozdu yani. Of abi 5 dakikaya arıyorum dedi. Abi arayacaksan arasana ya. Oo ben aramış aramış beni, sonra açmadan kapatmış ya. Papyrus ne yapıyor ya? Papyrus'u aradım mı? Yok, ben bunu mantığı anladım ya. Hareket etmem gerekiyor bir şeydeyken.
Ha, anladım, tamam ya. Şu şeyleri hareket ettireceğim. Aynen, tamam. Ha şu şeyi vuracağım ama nasıl yapacağım ki onu? Yok, olmadı. Tamam, şimdi vursam. Heh, tamam, yaptım. Ha, bu daha kolaymış diğerine göre ya. Diğer parkurdaki daha zor. Tamam, diğer kapıya girelim. Burada da garip garip adam. Alfis, benim sinirimi bozma. Ya neyse, bu iki hakkım var. Kedi adam kim ya? O hep aynı şeyleri söylüyor da oğlum, onun tipi ne lan öyle? Büyük ihtimalle şuradan yukarı gideceğim. Ve kapı açılacak. Oo, çok havalı bir kapı açılışı.
Ay ben de diyorum şeyler için söylüyormuş ya. Oha ne kadar hızlıydı. Lan niye karanlık burası? Hey, ama endişelenme. Bu ışık sisteminin Oo. Oğlum bu Mettaton sülük gibi yapıştı, oyunu bitireceğim ben. Sen siktir git ya, umurumda değilsin. Yemek programın da umurumda değil. Bu ne ya? Bize çok özel bir şey hazırlamış. Kek. Allah'ım. Onu da biz hazır. Ha, tatlı yardımcısı da benim, doğru. Ah, tamam getiriyorum. Şurada şeker, şurada süt, şurada da yumurta. En önemli malzemeyi unuttum. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. İnsan ruhu mu? Hayır, hayır, hayır. Oğlum insan ruhu kullanma. Belki hayvan ruhu falan kullan. Ring. Hero I am quitting or something. Ha, Alphys kurtaracak galiba beni. Tarifte bir değişiklik neden? Ya birileri vegansa? Çok güzel bir... Aa, kurtuldum mu? İnşallah kurtulmuşumdur ya. Tamam, konserveyi alalım. Ya böyle bir seçeneğimiz varsa yani iyiymiş. Böyle bir seçeneğimiz olduğunu bir insan. Neyse. MMT marka insan ruhu sosu. Çok saçma. Neyse. Ne oluyor lan? Ya sen ciddi misin ya? Bir de bir dakikada alacağım. Hay sen bana sabır ver ya. Jet, sen şaka yapıyorsun ya. Oha. Telefona jetpack eklemiş. Bir de beni engellemeye çalışıyor ya. Allah Allah. Şerefsiz Mettaton. Ya gerçi bunun programı vardı değil mi? Doğru. Program eğlenceli geçsin diye de oğlum böyle saçmalık mı olur?
Abi bu ne ya? Şimdi beni mi öldürecek bu? Öldüremez ki. Geldim. Senin ben yapacağın işin Mettaton ananın amına. Neyse. Ya abi şaka gibi ya. Bunu biz başardık gibi. Ha, neyse bence de başardık sayılabilir. Neyse şuradan devam edelim. Ha, burada bir save noktası var. Tamam, ben bu save'i alıp biraz mola vereyim. Videoyu biraz kesiyorum. Bay bay. Evet tamam, bu elemanlarla karşılaştım tekrardan. Aa, hayır hayır, beni bir yere birine benzetmediniz bro. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Bu bizim öldürmemiz gereken kişi mi? Tamam tamam. Sizi öldüreceğim ben. Siz kaşındınız. Bam. 3 vuruşta 4 vuruşta öyle bir şeydi. Kolaymış lan aslında. Çok zor değil bunlar. Öldür. Ama çok fazla vuruyorlar. Birini öldürsem diğeri kolay. Bir vuruşa gider herhalde. Biri öldü. 0-1 öldü. 0-1 ne ya? Hiç hasar yemedim. Çok güzel. Çok kötü vurdum ama neyse çaktırma. Ölecek. Öldü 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 öldü.
Bam. Öldü. Çok kolaysınız ya. Bu kadar kolay olmayın be. Neyse. Şu Sans'ın bana verdiği hot cat'iyim. Hot cat. Arkadaşlar miyav miyav sesi çıkarıyor. Anladınız siz. Yani sıkıntı büyük değil. Yani Sans'ın bana sattığı şeyler kesinlikle kesinlikle yani kendi yaptığı sosis tarzı bir şey yani. Merak etme. Ya hayır, yine Mettaton ya, delireceğim. Mettaton senin... Aa. Bir sonraki bölüm inşallah Mettaton'u öldürürüz. Hatta belki de bu bölümü öldürebilirsek bu bölümü öldürelim. Bu ne bu kadar boktan bir karakter ya. Neyse, ben Mettaton'u yenip geldim arkadaşlar şimdi. Mettaton'u yendim. R2 katındaki asansör mü ne, öyle bir şeye bineceğiz. L2 asansörüne bineceğiz. Ya yanlışlıkla tıkladım. Left floor 3'e mi gideceğiz acaba? Right floor 2'ye mi gidelim be? Herhalde left floor 3'e gideceğiz ama ben salak gibi deniyorum. Evet. Burada hiçbir şey yok. Left floor 3. Ya! Delirtmeyin beni ya. Neyse. Evet, şimdi buraya Spider'ın olduğu yere geldim. Burada bir Spider savaşı yapacağım arkadaşlar. Ben burayı kesiyorum. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, Spider'ı yendikten sonra buraya tekrardan geldim çünkü yenemedim. Ama ben burayı da kesiyorum çünkü bir daha Spider'ı yeneceğim şimdi. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Ben Spider'ı yendim. Sans'a geldim burada böyle bir yere. O zaman bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölüm final olacak. Hadi görüşürüz. Bye.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bir videonun daha sonuna gidiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde final bölümü olacak. Görüşürüz. Bay bay.